Zamanı oy, sesini sakla, unutulmasın. Tarih düşür her yazdığının altına. Aynaya bak, yüzünü göm, unutulmasın. Bir gün küllerin savrulur nasılsa. Bence sen bir günlük tutmalısın. Solgun güller kurutarak yapraklarında. Yağmurda yürü, izini koru, unutulmasın. Toprağı eşeleyen çocukların avuçlarında. Şimdi kentlerin yalın kılıç yalnızlığındasın. Geçtiğin kırmızı, durduğun yeşil, unutulmasın. Dimdik önündesin bir fotoğraf karesinin. O fotoğrafta hiç sarı kullanılmasın. İyi çocuk ol. Acınla büyü. Unutulmasın. Unutulmasın.